Selam, nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün kısa bir video ile karşındayım. Çok lafı uzatmayacağım. Çünkü bugün günlerden ne? Perşembe, hafta sonu seçim var. Kafalar dağınık ve telefonuna ihtiyacın olabilir o gün. Belki benim gibi müşahitlik yapacaksındır, fotoğraf çekeceksindir ama tam o sırada bir bakıyorsun ki telefonunda bir fotoğraf daha koyacak yer kalmamış. Olmaz deme, eminim birçoğumuzun başına gelmiştir. Daha yeni bir on gün önce falan benim eşimin başına geldi. Hem de e, otelde böyle güzel bir düğün yapılıyordu. Düğünün bütün böyle güzel fotoğraflarını çekecekken imdat telefonuma artık <laughs> yeni bir mesaj daha, yeni bir fotoğraf daha yükleyemiyorum diye bana mesaj attı. Şimdi beni tanıyorsan dijital minimalizm üzerine de birçok içeriğim olduğunu biliyorsundur. Bunları eski videolardan detaylıca izleyebilirsin. Ama şöyle hani telefon gerçekten sinyal verdi. WhatsApp yeni bir konuşma açamadı ya da fotoğraf çektin artık yerim yok dedi. Bir tane daha fotoğrafı kaydedemiyorum dedi. Böyle bir anda hızlıca hareket etmen gerektiğinde sana yardımcı olacak üç şey söyleyeceğim. Öncelikle birincisi silinenler klasörüne git. Evet, hani nasıl ki bilgisayarda çöp kutusu vardır. Belgeleri çöp kutusuna attığımızda çöp kutusunu da temizlememiz gerekir. Telefonlarımızın da genelde bir son silinenler albümü oluyor. iPhone'larda böyle, eminim Android'lerde de benzer bir şey vardır. Buraya attığımız fotoğraflar otuz gün boyunca veya videolar otuz gün boyunca saklanıyor. Onların üzerine giderek işte o klasörde ayrıca temizlemek anında sana bir yer kazanımı sağlayacaktır. Bir beş dakikam daha var diyorsan eğer ekran görüntülerine gitmeni öneririm. Ekran görüntüleri genellikle en az ihtiyaç duyduğumuz görselleri içerir. Bazen bir yer için adres tarifidir, bazen bir ne bileyim yemek tarifidir vesairedir. Bir şey göstermek istemişsindir arkadaşına ya da sana o niyetle atılmıştır. Uzun süre vakti <clears throat> özür dilerim. Uzun süre içinde ihtiyacın olmaz. Dolayısıyla ekran görüntülerine giderek oradan da hızlıca bir beş, on belki elli tane bile fotoğraf veya video silebilirsin. Onları sildikten sonra son silinenlerden de silmeyi sakın unutma. Evet, ekran görüntüleri dedik, son silinenler dedik. Fotoğraflarla işimizi bitirdikten sonra kendimizi WhatsApp'a atıyoruz. Şimdi WhatsApp hepimizin, ya hepimizin de demek istemiyorum, gençler daha çok Instagram'dan haberleşiyor galiba ama e, yine de hadi diyelim birçoğumuzun veya beni takip edenlerin kullandığı iletişim araçlarından bir tanesi. Şimdi öncelikle WhatsApp'a gir, ayarlarda sohbetin içinde kaydedilen fotoğraf, e, fotoğraflar film rulosunda kaydedilsini aktif halden deaktif yani pasif hale geçir. Yani ışıklı olmasın, kapalı olsun rengi. Sen anladın, bakınca anlayacaksındır. Böylece ne olacak? Bir kere sana gelen her fotoğraf veya video artık fotoğraflarına kaydedilmeyecek ki bu oldukça önemli. Şimdi bunu yap, bu gelecek için bir yatırım. Ama ne oldu? Sana bugüne kadar bir sürü şeyden, gruptan, işte lise arkadaşlarım, üniversite grubum, yakın arkadaşlarım, onlar bunları derken veya aile, bir sürü grubum var. Bunlara da WhatsApp'ın içinde yine ayarlarda veri saklama alanı ya da saklama alanı diye bir yer var. Buraya girdiğinde e, sana gönderilen telefonunun WhatsApp'ının içinde yer kaplayan görselleri göreceksin. beş megabaytın üzerinde olanlar ayrı bir bölmede olacak en yukarıda. Bunlara bakarak bunlardan tık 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 istedik, istemediklerini silebilirsin ve WhatsApp'ın içindeki hafızadan silinmiş olurlar. İkinci yapabileceğim bir şey, onun bir altında birden çok gönderilmiş şeyler göreceksin. Yani hazır e, komik olduğu için, hüzünlü olduğu için, bilgilendirici olduğu için insanların sana yollanan video klipçikler vesaireler de burada yer alır. Bunlardan e, bazıları gerçekten ilgini çekiyordur, tutmak isteyebilirsin ama bazıları hani o anda dönemsel hoşuna gitmiş olabilir. Bunları da istediklerini, istemediklerini silebilirsin. Aşağıya doğru indiğinde konuşmaları göreceksin. Her bir konuşmanın ne kadar büyüklük kapladığını göreceksin. Benim tabii ki en büyük konuşmalarım aile, eşim ve birkaç yakın arkadaşımla geçiyor. Birbirimize attığımız sonsuz mesajlar, fotoğraflar ve videolar var. Birkaç tane de büyük grubum var. Büyük grubumda genellikle önemli bir fotoğraf olduğunda özellikle indiriyorum. Ama onun dışındaki fotoğrafları indirmiyorum. Çünkü çok anlık. İşte Twitter'dan bir ekran görüntüsü, Instagram'dan bir paylaşım. Çok e, o da o anlık tüketeceğimiz şeyler oluyor. Dolayısıyla bunlara girip de özel bir şey saklamayacaksam sohbeti sil diyerek bütün sohbeti siliyorum. Böylece yine yerden kazanmış oluyorum. Yine bu da güzel oldu. Biraz daha yer toparladık. Son silinenler albümüne bir daha bir baktık. Orayı da toparladık. Şimdi ne yapıyoruz? Uygulamalara gidiyoruz. Telefonumuzun ayarlar kısmında biz yine saklama alanı var. E, telefondan modelden modeline değişecektir ama veri saklama alanı, telefon saklama alanı, saklama alanı gibi isimlerle bulabilirsin. Buraya girdiğin zaman da her bir uygulamanın ne kadar yer kapladığını göreceksin. Burada şuna dikkat etmeni istiyorum. Eğer ki Instagram, TikTok vesaire kullanıyorsan ve uzun süredir bunları hiç silmediysen, burada kaydettiğin yerler, baktıkların, işte ne bileyim zaman geçirdiğin şeyler bir şekilde orada veri birikimine yol açıyor. Bunu nereden biliyorum? Bir keresinde telefonumun hafızası birdenbire çok hızlı doldu. Fotoğraf eliyorum gitmiyor, fotoğraf eliyorum gitmiyor. İlk aklıma gelen çünkü fotoğraf ve video, en çok bunları bir içerik üreticisi olarak da kullandığım için. Hele YouTube'a çektiğim her bir video neredeyse bir gigabayt demek. O hamı bir gigabayt, onu işledikten, YouTube'a yüklenir hale getirdikten sonra yine bir bir iki gigabayt daha oluyor. Dolayısıyla onları silmediğim zaman veya başka bir yere aktarmadığım zaman hemen hafıza şişiveriyor. Ama baktım sorun o değil. Aha bir baktım Instagram'ım kırk gigabaytlık yer kaplıyor. Çünkü senelerdir hiç silmemişim. Ha, burada önemli bir ipucu var. Instagram veya TikTok hiç fark etmez. Taslaklarında eğer videolar veya fotoğraflar varsa bunları indirmelisin. Çünkü Instagram'ını ya da TikTok'unu sildiğinde bütün taslakların uçacaklar. Bunu da hallettiysen eğer ee, bir bakabilirsin. Yani belki o kadar da yüksek değildir ama büyük bir ihtimalle e, benimki gibi durup dururken yıllar içinde ne çok mantığını bilmiyorum açıkçası. Yanlış bir teknik <laughs> bilgilendirme yapmayayım ama.
Yanlış bir teknik bilgilendirme yapmayayım ama seninkinin de şişmiş olabileceğini tahmin ediyorum. Dolayısıyla uygulamayı silip tekrar yükleyerek oradan da vakit kazanabilirsin. Ee, buraya girmişken kullanmadığın, yani yine o hani acil durum, bunu silip tekrar yüklemek, biraz daha vaktim var diyorsan hiç kullanmadığın uygulamaları da burada bir el atıp bunları da silebilirsin. Mesela ben sık sık kendime su içme aplikasyonları, <laughs> uygulamaları ekliyorum. Sonra bunları e, uygulamanın uyarıları geldiğinde ya iptal ediyorum, hani o anda bakmıyorum, ya da daha fenası bakıyorum ki ücretsiz diye indirmişim ama sürekli bana reklam gösteriyor ve bu kadar reklamla uğraşmak istemediğim için bir yerden sonra sıkılıyorum. Böyle şeyler indirip sonra ilgini çekmeyi bıraktıysa, yani bu sağlık uygulaması olur, ne bileyim bilgilendirme olur. E, eskiden para tuttuğun ama artık çalışmadığın bir banka uygulaması olur. Eskiden para ödediğin ama artık kullanmadığın bir e, televizyon gibi platform aplikasyonları, uygulamaları olur. Bunları da silerek yine telefonunda acil durumda yer açabilirsin. Bana daha fazlası lazım diyorsan, ekran süremi ve dijital kalabalıklarımı azaltmak istiyorum diyorsan da dijital minimalizm programı istediğin zaman, istediğin yerde, kendi hızında, hizmetinde. Shopier linkini ben yine bırakırım. Shopier'den girdiğinde programı satın aldığında program otomatik olarak iniyor ve kendin istediğin yerde okumalarını yaparak, dinlemelerini yaparak, sorulara cevap vererek dijital olarak daha da minimalistleşmen, daha da sadeleşmen mümkün. Kendine iyi bak. Haftaya bizi nasıl bir gündem bekliyor hiç bilmiyorum. O zamana taze, yeni, güzel bir video ile buluşmak üzere. Kendine iyi bak.